Nefesimi nefesine dayayıp seni seviyorum diyesim var. Ben de seni demeni beklemeksizin seni karşılıksız sevesim var. Özledim işte deyip başımı omzuna yaslayasım var. Tutasım var ellerini sımsıkı, sonra nefesinde kaybolasım var. Gözlerine bakasım var uzun uzun, bıkmaksızın, kısacası sana aşık olasım var. Daha çok sevesim, o iki cümleyi kulağına fısıldayasım, seni seviyorum diyesim var.
Seninle var oldum ben bu dünyada, Mevla'ya daima şükrediyorum. Gözlerim hülyada, gönlüm deryada, ben seni canımdan çok seviyorum. Haykırıp göklere, çığlık çığlığa, koşarız sevdaya, soluk soluğa. Alıştım yanında hep mutluluğa, ben seni canımdan çok seviyorum. Sen geldin, kaderim değişti birden, her derdi, kederi unuttum tümden. Farkın yok, aşk kokan bir gonca gülden, ben seni canımdan çok seviyorum. Yüreğim müsterih, haramdan yana, içtiğim su gibi helalsin bana. İstersen bin kere söylerim sana, ben seni canımdan çok seviyorum. Sen varken yanımda ağrımaz serim, sevip de sevilmek ne hoşmuş derim. Ömrümün üstüne yemin ederim, ben seni canımdan çok seviyorum.
Ben en çok neyini sevdim biliyor musun? Gülüşünü, bakışını, seni çok seviyorum demeni, sen benimsin demeni. Ama en çok da seninle çocuklaşmayı sevdim. Yeri geldi kızmanı sevdim. Yeri geldi kıskanmanı sevdim. Ben her şeyini ayrı ayrı sevdim. Ben senin her halini ezberlemeyi sevdim. Gözlerinin en karanlık yerinde kendimi bulmayı sevdim. Ellerini sevdim mesela, yüreğime dokunan ellerini, yanımda çocuk gibi olup gülümseyişini, hatta bir şeyi kafaya koyup yapmanı sevdim. Ben sana ait olan her şeyi sevdim ve senden başka herkese kalbimi mühürledim. Kirpiklerini sevdim sevgili, uzun uzun olan o kirpiklerini. En zor anımda umuttun bana sen. Elimden tutup karanlıktan çıkarmanı sevdim. Yüreğini sevdim. Dönülmez bir yoldayız artık, biliyorum. Sensizliğe alışmam çok zor olsa da artık yoksun. Ama sana inat, ben yokluğunu da sevdim.